Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün ortası değerlendirmemizi yaptık. Altına, gümüşe, kripto varlıklara şöyle bir bakalım. Piyasalarda haber akışları nasıl? Dün yine biliyorsunuz liderler görüştüler. Zelenski, bazı batılı liderler ve Trump'ın Beyaz Saray'da görüşmeleri oldu. Çok harika sonuçlar çıktı gibi değil ama en azından negatif bir duyuru da söz konusu değil. Ukrayna'nın güvenliğine ilişkin konuları Rusya'nın onayladığı ama Ukrayna'nın da toprak konusunda biraz geri, geri adım atmadığı gibi görüntüler var. Ama açıkçası o sürecin biraz daha üçlü zirvelere doğru evrilebilecek bir noktayı taşınmaya başladığını düşünüyorum. Üçlü zirveye aday bölgelerden bir tanesi de İstanbul gibi görünüyor. Onu da söylemiş olalım. Yani şu an baktığımız zaman görüşmelere ilişkin belirsizlik ihtimallerini devam ettirmekle beraber Trump diyor ki 1-2 haftaya kadar bu konuyu çözebiliriz. Şu an tarihi belirli olmamakla beraber üçlü zirve yapabileceğimiz araştırmalara başladık diyor. Evet, bunlar kıymetli açıklamalar. Bir yandan da 21-22'sinde Jackson Hole var. Bu Jackson Hole biraz Fed'in ilerleyen dönemdeki para politikalarına ilişkin verdiği mesajlar. O açıdan önemli oluyor oradaki mesajlar. Orayı yakın izlemekte fayda var. Yine piyasaları biraz katı halde tutabilecek açıklamalar yapabilirler. Fed'in son süreçlerde şöyle bir baktığım zaman faiz indirim beklentisi bir ara 50 baz puanla 25 baz puan yarışıyordu. Daha sonrasında bakın %83 25 baz puanlık faiz indirim beklentisine doğru piyasa gelmiş. Ama dediğim gibi veriler burada çok etkili oluyor. Ve toplantı ta 17 Eylül'de. Yani bir istihdam verisi daha görecekler. Bir alternatif enflasyon verisi, PCE verisi daha görecekler. Ve yine baktığım zaman ekstra olarak enflasyon verileriyle PMI verileri bayağı bir veri alacaklar yani. Tekrar üfeleri alacaklar vesaire. Yani burada açıkçası bu beklentiler bir rolling coaster yaşayabilir. Bir aşağı bir yukarı gelişebilir. Ama biraz daha hani piyasalara ilişkin genel beklentileri rahatlatabilecek konulardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin bir barış haberi olursa evet burada yine ekstra olarak biraz rahatlamalar gözlemek mümkün hale gelir arkadaşlar. Piyasalar nezdinde riskli varlıklar için pozitif olur. Onu söylemeye çalışıyorum. Onun dışında altın için biraz baskı unsuru olur. Ama altınla alakalı şu kısmı atlamamakta büyük fayda var. Altın cephesinde hani takip ettiğim uzun vadeli genel senaryolar içerisinde hiçbir bozulma söz konusu değil. Altın cephesi sadece çok ciddi bir hareket içerisine girdi. 1800 dolarların 2100 dolarlardan beridir. 3500 dolara kadar gelindi. Artık dinleniyor. Bakın bu dinlenme şöyle daha da devam edebilir. Onu söyleyeyim. Yani burada 3200'ler, 3170'ler aşağıda, 3500'ler yukarıda biraz daha sinirleri yıpratmaya devam edebilir altın cephesi. Bunu söyleyelim. Nisan ayının 4. haftasıydı yanılmıyorsam. O zaman da altının en az Temmuz en fazla Eylül'e kadar yatay bir sarmala gireceğini, o yüzden kısa vadeli işleriniz varsa altın cephesini halledebilirsiniz dediğimi net hatırlıyorum. Ama ben uzun vadeli ev araba almak için gram altın biriktirmeye devam ediyorum diyenlere de dolar Türk lirasının desteklerini esirgemeyeceğini, o yüzden ons cephesi yatay gitse de tatlı tatlı gram altının da en azından biraz fiyatlamalarının artabileceğini konuştuk. Yine öyle oldu. Dolar Türk lirası cephesine baktığım zaman o da tatlı tatlı gidiyor. 40.88 41 liraya doğru gidiyor. 41 kere maşallah denecek bir noktaya doğru geliyor. Burada hani buna ilişkin bugün bir video yapacağım.
Dolarla alakalı hani gerçekten çıkıp da bir şeyler anlatılıyor ama çok da anlatılanları karşılayabilecek bir piyasa atmosferi yok. Yani baktığım zaman ekonomi yönetiminden bahsetmiyorum. Ekonomi yönetiminin de çizdiği pembe tablolar var ama bir de böyle kara kalem çalışmaları oluyor. Çok böyle ekstra dolarla alakalı söylemler görüyorum. Bunların tamamı politik arkadaşlar. Yani en azından siyasal ekonomistlik gibi düşünün. Hani siyasal İslam deniyor ya, bunun bir de ekonomi versiyonu var. Orada da her şey kötü, her şey karamsar, şöyle olacak, böyle olacak. Bunun İslam versiyonunda biliyorsunuz. Bunun yine doğrudan doğruya laiklik versiyonunda biliyorsunuz. Bunların herhangi bir şeyi böyle sadece benimsenmiş ideoloji gibi olunca papağan gibi aynı şeyler tekrarlanıyor. Bir şey olduğu da yok. O yüzden bunlara objektif bakmakta büyük fayda var. Dolar tarafında sinsi sinsi yükselişin devam etmesini, 44,5-45 bandına doğru kurun ilerlemesini bekliyorum. Maksimumda da 47 beklentim var bu sene sonuna kadar. O açıdan 45-47 arası gram altına biraz daha desteklenmeye devam edecek demek bu. Gramı da bu şekilde söylemiş olalım. Lakin hem barış ateşkes çıkar hem Fed biraz söylemlerini katı tutarsa o zaman altının biraz gevşeyip bizlere bir alış fırsatı verme ihtimalleri doğacaktır. O yüzden altın ve gümüş yatırımcılarının biraz daha izlemesine fayda görüyorum. Şu anlık gümüşte herhangi bir bozulma yok. Gümüş altına nazaran daha iyi bir görüntü de çiziyor hatta. Ama bakın şurada bir tepe, dip, bir atakta tepeler düşmeye başlamış. Tekrar şöyle bir biraz daha aşağı doğru getirme işleri yapabilirler haber akışlarına paralel ya da altını birazcık geriletirlerse zaten dediğim gibi olur. Onun için burada biraz dikkatli, biraz temkinli olmamızda fayda var. Biraz buraları hani zorlanıyor şu an piyasa. Burayı biraz incelemekte fayda görüyorum. Gelelim altın cephesine. Bakın altınla alakalı çok kaotik senaryolar çizenler de var. Ateşkes olursa şöyle olur, böyle olur diye. Altınla alakalı benim senaryolarım şu 200 günlüklerin hep muhafaza olacağı şeklinde. Şu an buraları çok da bozacak bir ekstrası yok. 3000 dolar, 3100 dolar buralar çok iyi yerler. Onun dışında kısa vadede 3200 lira aşağısı işte o stresi oluşturabilecek alanlar. Oraya bırakmıyorlar. 3500 lira üzerine çıksa gidecek. Oranın da üzerine attırmıyorlar. Tam olarak burada sıkıştı kaldı. İşte bu sıkışmanın yönünü takip etmek lazım. Biriktirenler biriktirmeye devam edebilirler. Bundan yana bir gram altın üzerinde bir problem yok. Ama kısa vadeli iş yapacağım. 3 hafta sonra, 4 hafta sonra ona müsait bir görüntüsü yok arkadaşlar. Bunu defaatle, ısrarla söyleyen taraftayım. Biraz platin, paladyum cephesinde hareketlilikler var. Platin cephesine baktığım zaman platin hala aynı. Şu 20 günlük ortalama ile 50 günlük arasında sıkışma devam ediyor. Şu 1350'ler üzerine biraz daha yerleşse en azından bir 1433'e kadar tekrar gidecek diyeceğiz. 1400-1433. Şurada 1300, 1280, 1300 aşağısı ise satış baskısıdır. Bakalım biraz daha atak getirecekler mi platin cephesinde? Çok güzel bir hareket yakaladık platinde. Onu da söyleyeyim. Ama ben şuralarda bir yerde kar almıştım. Şu 1350'lerde falan. Hala aynı yerlerde. Paladyum biraz daha hareket eder mi diye tam desteğine kadar gelmişti. Bakıyorduk. Şurada 1100 dolar stop loss olmak kaydıyla evvela bir 1170, 1170'ler geçiriyorsa biraz daha tekrar atak yapabilir şeklinde Paladyum cephesine de baktığımızı ifade etmiş olalım. Gelelim kripto varlıklar cephesine. Oralarda işler nasıl? Bitcoin Evet, Bitcoin bakalım ne kadar olmuş Bitcoin. 115.400 seviyesinde, 20 günlük ortalamanın aşağısında 2 günlük kalış var. 50 günlükler 114.900'de. Burayı ben 112.000 ve 110.000'e takip ediyorum. 110.000 aşağısı yükselişler bitmiştir. Üzerinde takip edilebilir bir problem yoktur demeye devam edeceğiz. Ethereum 119.000'ler üzerine çıkmadan da normalleşti demiyoruz arkadaşlar. 119.000 orada önemli. Ether 4280 dolarda, 20 günlük fiyat hareketli ortalaması 4160'larda. Burayı 4090'a takip ediyorum arkadaşlar. 4090 seviyesi burada önemsediğim bir seviye. Şöyle hatta Kaufman ve Süper Trend'le beraber de göstereyim. Bakın Kaufman hareketli ortalaması ve Süper Trend'de bu hareketin başından beridir hiç sat sinyalleri vermediler. Çok güvenilir oldular. Yani bu kadar başından beridir güzel gitti hareket. O açıdan 4000, 4100 buralar aşağısı, burada da hareket bitti. Dikkat edin demek olur. Onun dışında şu anlık teknik düzeltmeler içerisindedir. Bunlar bozulmuştur manasında değildir. Yani hala bir takım teknik düzeltmeler var ama bozuldu diyemiyoruz. Bozuldu diyebilmemiz için bu seviyelerin aşağısına doğru gelmesi lazım. Şimdi buralardan, bu 4000'lerden, 4100'lerden bu sahalara kadar çekilmeler sonrasında tekrar bir 4700-4800 yoklaması yaparsa kesinlikle şaşırtıcı karşılamam. Oralar stop loss kabul etmek kaydıyla kısa vadeli işlerde oralar bir düşünülebilir. Ama mutlaka stop ayarlayabilene. Ayarlayamıyorum, öyle şeylerden anlamıyorum diyorsanız hiç bulaşmayın, izleyin öyle, genel kültür olsun. Evet. ABD borsaları S&P 500 hiçbir problemi yok. Bakın bütün trendlerin üzerindedir. Bu hareket başladığından beridir bir kere bile sat sinyali yok. 6350 yakın takip alanı, 6256 ise uzak takip alanı, 6250 aşağısı net satış baskısı, 6360 aşağısı küçük kısa vadeli satış baskıları getirir. Şimdilik burada da bir problem görmüyoruz arkadaşlar. Evet, altında, gümüşte, yurt dışı endekslerde ve kripto varlıklarda genel görüntüler böyle. Henüz hala hazırda elimize gelmiş, önümüze getirilen bir haber trafiği yok. Altın cephesinde dediğim gibi Jackson Hole'de sert konuşmalar olursa orada pek çok yine Merkez Bankası başkanları da oralarda oluyor. Oradaki söylemler kıymetli olacaktır. Bunları söyleyelim. Onun dışında yine Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin gelişmeler kıymetli olacak. Altın yani biraz daha rolanti vaat ediyor. Öyle söyleyelim. Biraz daha pozitif haber akışları çıkarabilirlerse piyasadan, Rusya-Ukrayna dahil, o zaman riskli varlıklar cephesinde biraz daha hareketlenme görebiliriz. Kriptosunda, ABD borsalarında biraz daha ilave hareket gözlemleyebiliriz. Şimdilik oralarda da teknik bozulma söz konusu değil. Kısa vadeli trendler bozulur ama kısa orta vadeli trendler korunuyor. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Benimle beraber piyasa takipleri yapabilirsiniz. Özellikle Borsa İstanbul ve yine yurt dışı endeksleri, genel piyasaları konuştuğum ekonomi topluluğu var. Ekonomi topluluk iletişim kanalımız. Piyasalara ilişkin, hisse senetlerine ilişkin genel görüşlerimi aktardığım, al sat tut tavsiyesi olmayan bir alan. Birebir iletişimse kişisel portföyünüzün analiz edildiği, eğitim seti hediyesinin olduğu ve yine iletişim topluluğuna katılabildiğiniz, benimle WhatsApp ya da Telegram üzerinden soru cevap yapabildiğiniz bir alan. İsterseniz hisse senedi veyahut da kripto varlık size kalmış. Analizlerini de yaptırabiliyorsunuz. Al sat tut tavsiyesi dışında sorularınıza cevap verdiğim bir alan. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar hatırlatayım. Yayınımızı beğenmeyi, yorumlara destek olmayı mutlaka ihmal etmeyin.